Ben Habil İpek, kimya öğretmeniyim. Ankara Fen Lisesi'nden emekli oldum. Uzun yıllar dershanelerde çalıştım. Çalışmaya da devam ediyorum. Şimdi organik kimyadan, hidrokarbonlardan çıkmış bir sınav sorusunun çözümünü yapacağım size. Soru şöyle. Şekilde görüldüğü üzere 5 karbondan oluşuyor. Dallanmış yapıda bir hidrokarbon. Soru şöyle, bizden şunu istiyor. Diyor ki bu bileşiği kaç farklı şekilde okuyabilirsiniz diye sorulmuş. 3 farklı şekilde okuyabiliriz. Birincisi sistematik okuma kuralı ya da IUPAC okuma kuralı diyoruz. Yani en uzun zincire numara verilerek yapılan okumadır bu okuma. En uzun zincir 3 karbonludur. Şekilde gördüğünüz gibi soldan sağa ya da yukarıdan aşağıya fark etmiyor. Nereden numara verirseniz verin en uzun zincir 3 karbonlu oluyor. Numaralandırdığımız karbonlardan 2 numaraya görüldüğü üzere 2 tane farklı yan grup bağlı. Onlar da metil olduğunu görüyoruz bu yan grupların. Dolayısıyla bu yan grubun bağlı olduğu karbonun numarasını Türkçe yan grup sayısı kadar tekrar ederiz. 2,2 sayı 2 olduğu için D diyoruz. Yan grup metil olduğu için metil adını söylüyoruz. En sonuna da en uzun zincirin alkan adını getiriyoruz. Yani 3 karbonlu alkanın adı propan. Bu birinci okuma kuralı. Buna sistematik okuma kuralı diyoruz. İkincisi, hidrokarbonları metandan türemiş gibi de okuyabiliriz. 2 numaralı karbonu merkez atomu seçerseniz bu atoma bağlanmış 4 tane metil grubu görülüyor. Dolayısıyla bağlanmış bu yan grupların sayısını Latince söylüyoruz. 4 tane metil grubu olduğu için tetra 4 demek. Tetra metil. Sonra da metan kelimesini getiriyoruz. Metandan türemiş gibi okumayı böyle yapıyoruz. Buna da özel ya da yaygın okuma kuralı diyoruz. Bir üçüncü okuma kuralı da efendim izomerlerden yararlanarak okuruz. Örneğimizdeki 5 karbonlu bileşikte 2 numaralı karbona bağlanmış 2 tane metil grubu varsa ona neo deriz. Bir tane bağlı olanlara izo denir. Bizim örneğimizde 2 numaralı karbona 2 tane metil bağlı olduğu için neo toplam karbon sayısının alkan adını söyleriz. Yani baştan ikinci karbona 2 tane metil bağlı. O halde bileşiğe neo diyeceğiz. Toplam karbon sayısı 5 olduğu için neopentan diye isimlendireceğiz. Böylece 3 farklı şekilde okunabilmektedir. İletişim numaramı sadece özel ders için mesaj atarak kullanabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.